Ha? Bu e, Kurtarma üçün bir modeli. E, iki buçuk senemi aldı yapmak ama tamamen tahta e, ve e, ben bunu Çanakkale'de gördüm ilk defa. Bir e, Alman e, romorkörünün benzeriydi. Ama ondan sonra bu e, kurtarma serisi şu anda Kurtarma on altıya kadar çıktı. E, ve bunların hepsi e, A S D. Ben tabii A S D yapamadım. A S D şu Azimuth Stern Drive denilen bir şekilde çalışıyor bunlar. Bütün pervane dönüyor. Benim modelim öyle değil. Onun için su hattının üstü mükemmel scale, su altının altı scale değil, itiraf ediyorum. Ama tahta her tarafı. Ben bir model tekne delisiyim ve uçak delisiyim. Onu da işte oturdum, iki buçuk senemi aldı ama. Ben dışarıdan öyle hazır bir şey almayı sevmiyorum.
Bir tane edineceğim.
Bütün bu tahta, oradan buradan bulduğum şeylerden yapıyorum. Yani kitten bile böyle bir şeyi yapmak bana zul geliyor. Sıfır olması lazım.
Bir modelci için en çok zevk aldığı nokta bu işte. Şimdi biraz önce söylediğiniz. Hazır hiçbir şey yok.
Evet.
Hazır sadece işte ormandan alınan ağaç kesilmiş, üç dört kat birbirine geçip kontrplak yapmış.
Evet, oradan buradan ten, teneke buluyor, tel buluyorum, bir şey, eski bir oyuncaktan bir şey çıkarıyorum filan böyle.
Ha. Aynen. Kesinlikle işte yani bu en tepe modelcilik bu, öyle değil.
Ha işte biraz da mecburiyette <laughs> yapıyorum.
Ee, onun için ellerinize sağlık. Hakikaten e, dört dörtlük. Ben tanımıyorum yani. Başka bir not veremem.
Şimdi bir yarışmaya girecek. Her sene yine organize ediyorlarmış.
Hı.
Koç Müzesi'nin önünde e, bir e, model tekne yarışması.
Evet, açılışında yapıyorlar. Evet.
Ben bir teknemle girmiştim. Balıkçı teknesinden girmiştim Hakkı Reis'le ve ondan kazanmıştım.
Evet.
E, çünkü e, model bun, bununla aynı boyuttaydı. İçine küçük kaset koydum. Devamlı Laz müziği çalıyordum. Ki, ki, kemençe
Süper. <laughs>
Ondan sonra kızım da o zaman daha ortaokulda filan, o da gitmiş. Şeyden, Sarıyer'den, Zekeriyaköy'de oturuyor, Sarıyer'e inmiş, balık almış. Balığı güneşte kokutmuş.
Evet, oraya mı koymuş?
Balığı, balığı motelin her tarafına sürmüş.
Mü.
Jüriden birisi bana dedi ki, kardeşim sen ne yaptın dedi.
Balık da
Görünüşü mükemmel. Yanına gidiyorsun, kulağından dinliyorsun, Laz müziği dinliyorsun. Biraz daha yakınına gelirsen balık kokuyor dedi.
balık kokuyor. Süper ya.
<laughs> Bu nasıl yaptın?
<laughs>
Göze, burna, her yere hitap ediyor. Birinciliği veriyoruz sana dedi.
Çok güzel. Ee, şimdi pek çağırmıyorlar. İki kere falan ben de katıldım. Ee, rica ettiler.
Ya işte onu ben öğreneceğim.
Etkinlik, o Mayıs ayında yanılmıyorsam bir şey yapıyorlar. Koç Müzesi açılışı diye öyle bir etkinlik yapıyorlar. Bütün bu gemi modelcileri derneğine.
İşte, işte bunu bunu sokmak istiyorum.
Çok iyi.
Ama ben Modelciler Derneği'ne çok girdim çıktım ama herkes orada maket yapıyor. Yani bizim gibi radyo kontrollü, her tarafı hareketli bir, ya bunun bu su fışkırtıyor, kornası çalışıyor, tornistanı var, dümeni var, denize gidiyor. Yani e, onu, o cazip gelmiyor onlara.
Şöyle söyleyeyim. İstiyorlar.
Yani ben müzelik bir şey ya, öyle hareketsiz orada dursun, onu onu sevmiyor. O, o hareket etmeli, fonksiyonları çalışmalı.
Bu etkinlikte tamamen hepsi şey, dinamik istiyorlar. Hiç.
E çok güzel. Yani maketle model arasındaki farkı pek şey yapamıyoruz henüz.
Statik istemiyorlar.
Bu bir model.
Evet.
Yani maket, maket de çok kıymetli bir şey, ben demiyorum.
Şimdi maketi de ayırıyorlar hocam.
Ama benim istediğim yürüsün, yürüsün, gitsin, uçsun.
Yani hepsini beraber şey sokuyorlar. Hepsine model diyorlar.
Şurada da model uçağım var.
Evet.
Uçuyor, uçmalı.
İşte statik model, dinamik model diye ikiye ayırıyorlar.
Yoksa
Yani e, tartışılır tabii doğru mu yanlış mı? Ama biz biz statiklere maket diyoruz, dinamiklere de model diyoruz biz.
yok, güzel bir şey demiyoruz. Evet, aynen.
Öyle alıştık.
Evet, ben de öyle alıştım. Ben de öyle alıştım.
Öyle alıştık. E, ama yani hakikaten hocam muhteşem bir şey çıkarmışsın ya, bravo.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yokluktan ancak bu olabilirmiş.
Evet işte.
Başkası olamazmış.
Yani çok de, de- çok detaylı ve üstü dolu bir teknenin modelini yapmak daha kolay.
Var. Evet. Evet.
Buralar boş olursa o zaman daha oyuncaksı duruyor.
Evet. E, tabii, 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 tabii.
Onun için ben böyle çok dolu, üstünde çok detay olan teknelerin e, modelini yapmayı seviyorum.
Şimdi hocam scale tekne yapıyorsun. Neden scale tekne demişler? Scale model demişler.
Evet işte belli bir mikyaslar tabii.
Gövdesi için, kabuk için dememişler. Üzerindeki detay için demişler.
Tabii.
Yani şimdi şu, şu yaptığına baksana Allah aşkına. Ben çok Graupner'in teknelerini topladım. Hepsi orada hazır. Herif şeyler çıkartmış.
Evet.
Pirinçten çıkartmış bütün malzemeleri.
Tabii.
Ama sen o adamın pirinçten çıkarttığı malzemeleri sen kendin bilmem çöpten yapmışsın, şeyden yapmışsın.
Tek tek yapıyorum. Tek tek. Evet. Evet.
Ne derler ona? Ee, Kürdandan yapmışsın.
Evet. Ya te- tel lehimleye lehimleye e, bütün bu vardavellaları yapıyorum.
Evet. Evet.
Ama bereket versin, o sırada Covid filan vardı. E, psikoloğa gideceğime bundan uğraştım. <laughs> İşte böyle Alpciğim.